Herkese merhabalar. Şok Marketler'de Ucuzluk Festivali başladı. 6 Mayıs tarihine kadar devam edecek olan ürünleri tanıtmaya başlıyorum. İlk ürünümüz kadın viskon pijama takımı 349 liraya gelecek. Yine kadın viskon pijama takımı dantel detaylı 349 lira. Bornoz seti 499 lira. Banyo paspas seti ikili 269 lira. Schafer'ın 7 parçadan oluşan tencere setleri 2000 liraya gelecek. Schafer'ın seramik baharatlık saklama kabı 89,95. Makarna tabağı yine Schafer'ın 25 santim boyutunda 89,95 adet fiyatı. Aile boy çaydanlıklar 699 lira. Paşabahçe'nin dörtlü kaseleri 119 lira. Paşabahçe'nin kapaklı servis kaseleri 129 lira. 6 litre hacme sahip yuvarlak badyalar 50 lira. 5 litrelik kare badyalar 50 liraya geliyor. Karıştırma kabları 4 litre hacme sahip 59,95. Blender mikser kabı sıçratmaz silikon kapaklı 59,95 fiyatı. Altılı saklama kabı renkli kapak 129 lira. İkili patateslik soğanlık kovalar 379 lira. 18 parçadan oluşan seramik çay setleri 599 lira. 9 parçadan oluşan ahşap kapaklı renkli seramik sunumluk kahvaltılıklar 249 liraya gelecek. Hasır tepsi çeşitleri her birinin adet fiyatı 119 lira. Çaykur Rize Turist Çayı'nın kilogram fiyatı 199 liraya düşecek. Anadolu Mutfağı baldo pirinçte 1 kilogram fiyatı 67,90. Sütaş'ın tam yağlı beyaz peynirleri 500 gramı 99 lira. Lipton Yellow Label demlik poşet çay 120'li paket 139 lira. Mis'in lor peyniri 500 gram paket fiyatı 35,50. Kaymaklı yoğurtlarda kilogram fiyatı 52,50. Mis markalı ayranlar 1,5 litre fiyatı 37 lira. Şok marketlerde 25 lira ve üzeri kasa arkasında hangi fırsatlar var? Bunları da sizlere aktarmak istiyorum. Sleepy'nin bebek bezi çeşitleri 85 liraya düşecek. Tahsildaroğlu lokum kıvamında klasik beyaz peynir 500 gramı 129 lira. Omo Express sıvı deterjan 1.48 milim 149 lira adet fiyatı. Ülker çizi kraker altılı paket fiyatı 45 lira.
Kellogg's Coco Pops topları 1 kilogram fiyatı 25 lira ve üzeri alışverişlerinizde 99 liraya düşecek. Kellogg's'un sade spesiyalleri 79,90. Gedik markalı piliç kasap köfte 31,50. Farklı markalarda dahi olsa piliç köftenin 300 gramlık paket fiyatı 39 liraya düşüyor. Yine farklı markalarda dahi olsa piliç acılı kebap 400 gram 47,50. Peynirli susamlı çıtır börek 87,50. Mısır konservesi 29,90. Mis'in yağsız sütlerinde 1 litre fiyatı 25 lira. Yine Altın Kılıç kefir 250 milimi 25 lira. Mis'in dilimli tam yağlı tost peyniri 25 lira. Domates rendesi Vatan markalı 700 gramı 25 lira. Bezelye konserveleri de 25 liraya düşecek. Ülker Choco Prens Midi 25 lira. Bu fırsatlar 25 liralık katalog içerisinde yer alacak ama 6 Mayıs tarihine kadar devam edecek, bilginiz olsun. Golf Maraş'ım sade çikolatalı 500 milimi 124 lira. Magnum mini dondurma çeşitleri her birinin adet fiyatı 199 lira. Ülker çikolatalı yaş pasta 245 lira. Ülker Saklıköy üçlü paket fiyatı 45 liraya düşecek. Ülker Kat kakaolu fındıklı kremalı çilekli her birinin adet fiyatı 6,50'ye geliyor. İçim probiyotikler 22,50. Ülker Halley mini poşet 34,50. Eticin üçlü paket fiyatı 45 liraya düşecek. Ülker'in kakao kremalı gofretleri 35 lira. Ülker Dankek farklı çeşitlerde dahi olsa her birinin adet fiyatı 39,90'a gelecek. Chips Master patates cipsleri 29,90. Ruffles Doritos ikili paket fiyatı geçen gün bu paket Migros marketlerde bakın 35 liraydı. O fırsatlardan oldukça fazla talep gördü. Zaten bizi izleyenler, bizi dinleyenler, bildirimlerini açık bırakanlar bu fırsatlardan faydalandı. Şu anki fiyatı 74,90'a çıkacak. Sprite Fusti Mango Ananas 19,90. Yine karpuz şeftaliler 11,90. Bubble Tea'ler 35,90. Mandalina karadut aromalı içecekler, limonatalar 3 litre fiyatı 39,90'a gelecek. Tuzlu kabuklu fıstığın kilogram fiyatı 79,90. Arı sütlü pirinç unu 200 gram paket fiyatı 40 liraya düşüyor. Monamor'un kapaklı lip glossları 69,90.
El kremleri 49 lira. Makyaj çantaları leopar desenli 125 lira. Desenli tokalar ikili set halinde satılacak, 109 liraya düşecek. Agis'in 100 ağda bandı 28'li 29,50. Yine Agis'in hassas ciltler için pudralı rolonları 39,50. Dove krem bar çeşitleri her birinin adet fiyatı 30 liraya geliyor. Derviş tıraş bıçağı 3 bıçaklı, içerisinde ise 10 adet var, 116 liraya düşecek. Derbi Lady tıraş bıçağı 2 bıçaklı, içerisinde 5 adet var, 38,90. Agis ağda bandı çeşitleri 55'li paket 39,50. Agis ağda pudralı 189,90. Dalin bebek şampuanı 700 milimi 109 lira. Mintax'ın yüzey temizleme havlusu yüzlü paket 64,50. Bingo Fresh yüzey temizleyici 2,5 litresi 69 lira. Domestos çamaşır suyu dağ esintisi 3,2 litresi 139 lira. Unibaby aile ıslak mendil 90'lı paket 25 lira. Baby Turco'nun 90'lı ıslak havluları 25 lira. Familya'nın 150 çekal mendilleri 25 lira. Çift kişilik nevresim seti 449 lira. Çift kişilik pike seti 499 lira. Visko dolgulu yastıklar 199 lira. Halı koltuk yıkama makineleri 3000 lira. Kadın yüksek taban tokalı terlikler 119 lira. Kadın çift toka triko terlikler 279 liraya gelecek. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.